Bitti. Çok kızgınız. Böyle bir takım olmaz olsun. Şerefsizler hepsi. Yani hepsinden o kadar söylüyorum. Ya oraya da başta olmak üzere gitsin nereye gidiyorsa gitsin. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Ama mutlu olmadık, yenildik. Böyle ruhsuz futbolcuları istemiyoruz. Bunların hepsi yaramaz. Evet, çarşıya giriş yaptım. Son maçımız evimizdeki. Çok merakla beklediğimiz maç. Biraz sakin bugün. Evet, Kartal EKB bomboş. Hafif de yağmur var zaten. Ortam gördüğünüz gibi biraz boş. Bak pazarından geçiyoruz. Geçen hafta elimizdeki fırsatı kaçırdık. Düştüğümüz durumlara bak. Bir de Rize'yi yenip Samsun'un puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Gerçekten bugün hem yağmurdan dolayı da biraz boş etraf. Evet, çarşı böyleydi arkadaşlar. Şimdi biraz daha tırın oraya doğru gidiyorum. Oradan Taksim'e geçeceğim. Arkadaşlarla buluşacağız. Ne yapıyorsun kanka?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Bugün alıyor musun?
İnşallah alacağız.
Hadi hayırlısı.
Evet, mekana doğru uğradım. Bir selamlaştım arkadaşlarla. Şimdi Taksim'e gidiyorum. Bakalım Taksim'de bu arada Galatasaray çoktu. Bizim ev Harbiye'de olduğu için iş yerine doğru geçtim. Etrafa baktım Galatasaraylılar. Bakıyorlar bana ama bir baktım hemen kafalarına eğildiler falan böyle. Biraz yağmur yağıyor. İnşallah alacağız bugün. Herkes diyor alalım. Gerçekten alalım. Şu Samsun'da puan kaybetsin de hayırlısı diyelim.
Evet, Serdar var orada. İngiliz oynuyor. Tanıyor musunuz İngiliz'i? Şimdi Kabataş'tan metroya atlayacağım. Taksim'e öyle geçeceğim. Büyük ihtimalle Taksim'de çok Galatasaraylı göreceğiz. Artık kapışmayız diye düşünüyorum. Zafer Başkan dedi, geldiler mi dedi, şey yaparım dedi. Evet, şimdi bunu kullanacağız. Beşiktaş için her şey feda. Evet, Taksim'e geldim. Şimdi arkadaşların yanına gidiyorum. Pera diye balık bir yer, güzel. Bakalım. Şimdi nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Yok, buradan değil, böyle. Kafa karıştı. Bir dakika şurada. Kafam karıştı inince. Galatasaraylılar da var. Evet. Gidiyorum şimdi. Birazcık yağmur da yağıyor. Evet. <laughs> Görüyoruz şimdi canları. Buradan ineceğiz aşağıya. Gördüğünüz gibi. Meydana girdik. Eskiden burada daha çok kalabalık oldu buralar. Yeni kapıya gidiyorlardır tek tek. Burada en altlarda bir videom var Galatasaray'la bileklik kampanyası diye böyle makara. Onu bir izleyin. En aşağılarda bir yerlerde. Şey diyor, adama bak diyor. Beşiktaş forması giymiş diyor. Giyeriz tabii. Evet, burada Beşiktaş kardeşlerimiz var. Korkunun ecele faydası yoktur. Necip için ne düşünüyorsun?
Muhterem kardeşim Necip, dünyalığını yaptın. Ümreye mi gideceksin? Kabe'ye mi gideceksin? Vatikan'a mı gideceksin? Git. Bu kadar.
Bugün ne yaparız? Bugün kazanması lazım takımın. Yani son maçımız, sezonun içerideki son maçı kazanıp bitirmemiz lazım. Yani artık kazanmalı. Yeter yani.
İnşallah alırız diyorsun.
Bu hafta 2 senedir çok üzülüyoruz. Artık üzülmeyelim yani.
Değil mi?
Doğru mu?
Ya ama şeye kalktım artık. Samsun'a, Mamsun'a, Trabzon'a bunlarla uğraşıyoruz.
Yani Trabzon Samsun'u yenmeli. Anca öyle üstlerine çıkabiliyoruz.
Yani
Biz de kazanmamız lazım. Yani
şunu diyor. Yani ciddi anlamda vites düşürmüş vaziyetteyiz. Yani Fenerbahçe, Galatasaray eskiden şampiyonluk beklerken şu anda bugün üçüncülük
evet.
Üçüncülük bekliyoruz değil mi?
bilmem ne ama biz Beşiktaş'ız. Beşiktaşlıyız. Yani öyle şampiyonluk bilmem ne falandan da değil. Takımımızı seviyoruz. Yani
Değil mi?
Şampiyonluk değil
Aynen.
Beşiktaş, Beşiktaş'ız.
önemli olan ya. Şampiyonluk değil önemli olan. Tutarlı bir yönetim bekliyoruz. Tutarlı bir yönetim bekliyoruz. Mücadele eden bir takım istiyoruz. Basit olan bu. Şampiyon, biz çok uzun süre zaten şampiyon olamamış bir takımız zaten.
Değil mi?
Şey değiliz yani. Standardımız şampiyonluk değil. Ama tutarlı ve mücadele eden bir yönetim ve
Ve futbolcular bekliyor, takım bekliyoruz aynen. Ya sen Beşiktaş için ne düşünüyorsun? Ne yapmamız lazım? Nasıl seneye neler kurmamız lazım?
15 tane sporcumuzla yollarımızı ayırmamız lazım.
Kesin diyorsun.
Kesin.
Ayrılır mı?
Hepsiyle.
Sence?
Vallahi.
Bir şey yapsınlar da ne yapsınlar ben bilmiyorum. Onlara oyu, ben onlara oyu onlar yapsınlar diye veriyorum. Ben gelirsem başa benim yapacaklarım ayrı.
Doğru. Sen ne diyorsun?
Ne konuda abi?
Beşiktaş konusunda Chamberlain ne olacak?
Chamberlain'i göndermemiz lazım bence ya.
Teklif varmış.
Teklif varsa hemen 3'e 5'e bakmadan göndermemiz gerekiyor yani.
İngiltere'den varmış ya. Değil mi? Aynen.
Gönderebildiğimiz kadar adamı göndermemiz lazım yani.
Ronaldo geliyor mu?
Ronaldo bilmiyorum.
Masadan al. Yan masadan yorum al. Onlar da
Abi Beşiktaş için ne düşünüyorsunuz?
Beşiktaş her şey abi. Beşiktaş her şey abi.
Değil mi? Aynen.
Beşiktaş bizim her şeyimiz abi.
Ne yaparız?
Doğduk, büyüdük, öleceğiz gene Beşiktaş.
Değil mi? Aynen öyle.
Ama sen de kimi istiyorsun ben bilemiyorum. Küsür gol atmış. Bine Türkiye'de tamamlayacak işte.
Yani
Karadeniz tekiri.
Abi ne yaptın?
Ya abi ne yaptın abi?
Aynen abi.
Ben sana buradan al diye.
Ya Karadeniz yok mu abi Karadeniz tekir varken şimdi istavrit ne yapacaksın abi?
Abi.
Ye sen. Bak ye.
Oğlum teşekkürler.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Yani Ronaldo kimi alalım, onu alma, bunu alma, kimi alalım?
Ronaldo'yu alalım.
Abi Ronaldo'ya ne kadar vereceğiz? Cidden ne kadar veririz?
Kime?
Ronaldo'ya.
Ne Ronaldo'su abi ya?
200 milyon falan verilmez.
Yok abi.
O hikayede söyleyeyim şey o.
Şöyle bir Eğer bedavaya gelecekse ya da makul bir fiyatla gelecekse tamam gelsin de yani.
Aynen.
Ne Ronaldo'su abi? 40 yaşında Ronaldo yani.
Oynar ama.
Abi Bir sene bizim
Oynar ya.
Abi ne oynar ya? Yemin ediyorum paşavra yaparlar onu. Tekme tokat bilmem ne adam burada oynayamaz.
Ama abi hala güçlü ya.
Yok abi sen Rafa Silva'nın anasını ağlattılar.
Vallahi.
Onu böyle paramparça yaparlar.
Ama Ronaldo şey nasıl diyeyim sağlam durur, dik durur, yaptırmaz bence.
Yok abi, Götünü kaldıramıyor ya.
Kaldıramaz, doğru diyor.
Yok, götünü kaldıramıyor abi ya. Yapmayın ya.
Rafa Silva gibi adam.
Yani ben şunu da yani Avrupa'da şöyle bakıyor olaya. Biz gerideyiz. Hani yavaş yavaş yaklaşalım. Yani yavaş yavaş şey yapalım.
Aynen bunu demek istiyorum.
Yani Ole de öyle bakıyor, Gio da öyle bakıyordu. Ama yani bir bunu Türkiye bilmiyor olabilirler. İkincisi biz önümüzde Galatasaray örneği var. Hani Galatasaray 13. oldu. Adam Mertens aldı, bilmem ne oldu. O 50 milyon dolar harcadı, şampiyon oldu. Şimdi Galatasaray olabilir. Galatasaray çünkü lobisi bilmem ne falan filan. Galatasaray biliyorsunuz yani sonuçta Galatasaray şampiyon olmak istediği zaman olur.
Orçun Bey kardeşim, ben seneye bu zamanlar şampiyon olur muyuz? Üstteki takımlarla averaj hesabı yapar mıyız?
Aynısını söyledim. Tabii, evet.
Benim derdim o.
Benim derdim de o abi.
Abi Arzoka'yı getirsin oynatsın buruşmuş.
Aynen.
Tamam mı?
Arzu Okan yaşı kaç ya?
Yıldızlar topluluğu olduğu dediğimiz Şampiyonlar Ligi'nde namağlup çıktığımız Negredo'ların falan filan oldu.
Evet. Şampiyon olamadığımız zaman.
Pepe'nin geldiği sene. Pepe, Negredo.
Yani Şenol'un 3 ve 4. seneleri.
Üçüncü senesi.
İşte 3. 2017-2018 Kardeş abi çok iyi kadro yani.
Kadleç varmış.
O sene diyorlar ki Fener işte bu Ersun Yanal zamanında Mart'ta mı Nisan'da mı ne şampiyon olmuştu ya bunlar 2011'de.
Evet.
Diyorlardı ki o zaman yine bunlar Nisan'da şampiyon olacak. Öyle bir kadro.
Pereira mıydı onların teknik direktörü? Portekizli değil miydi?
Şeydi, Şu Portekizli neydi?
Mehmet Topal falan oynuyormuş.
İşte Vitor Pereira mıydı?
Vitor Pereira.
Pereira'ydı aynen.
Oydu.
Yani ben demeye çalıştığım şu.
Ha, Meireles de var. Meireles de varmış.
Benim demeye çalıştığım bu.
Meireles de o abi kadrosu çok iyiydi ya.
Ronaldo'ya ihtiyacımız yok. Tutarlı, düzgün bir kadro disiplini oluşturulduğunda biz zaten başarı elde ediyoruz.
Evet. Ben de şey diyorum. 10 milyon 15 milyona
Demeye çalıştığım bu.
Benfica 1-1'lik maç var.
Ronaldo.
Lizbon'da mı? Bizim mi?
Lizbon'da mı?
Evet, orada. 2017-2018 sezonu.
Bizim oynadığımız mı?
Evet.
Ha evet.
Tatil köyündeyim.
Talisca'nın attığı.
Talisca'nın.
Tatil köyündeyim. Bilardo salonunda maç yayını yapacaklar tatil köyünde.
16-17 sezonu pardon.
Müdürünü çağırdım. Korktu çocuklar. Ters çağırmışım. Ne oldu dedim.
Aynı bensin ha bu arada.
Amfitiyatroda dedim maç yayını istiyorum dedim. Tamam dedi. Gittik. İngilizler var. 87'de
Talisca.
Ha, Stoch varmış.
Talisca şeyden vurdu. Frikikten vurdu.
Markovic varmış.
Ayağımda da sahte çakma terlikler var, o parmak arası var ya, hem de çakması.
Musa Sow, Percy, Fernandao.
Pazardan almıştım. Acıbadem pazarından.
O Fernandao ne oldu ya?
Onunla 4 sıra aşağı uçtum. 4 sıra aşağı uçtum.
Biz de
4 sıra aşağı uçtum.
Umut'la izlemiştik biz de onu. Biz de
4 sıra aşağı uçtum.
Ben de 6-0'lık maçta bak aslında
Şenol inanamamıştı o gole. Şenol inanamamıştı.
bizim şöyle bir şey söyleyeyim.
Benficalılar inanmıştı ama. Benficalılar biliyordu Talisca'nın oradan o golü atacağını.
Evet evet. Çok korkmuşlardı ya.
Maç öncesi YouTube'a git, özetleri seyret. Stadı çekiyorlar böyle. Böyle bakıyor Benficalılar falan.
Evet.
Tamam mı?
Bizim içerideki maç da çok iyiydi ya.
O çok iyiydi.
3-0'dan 3-3 oldu.
Benim arkadaş şey iddia oynadı.
Müthişti ya.
Dedi ki 3-0'da dedi ki oynayayım mı dedi işte 1'e 60 veriyor dedi.
Baya.
Dedi kanka oyna dedim, tamam mı? Oynadı, bir de akşam da götürdü yemek memek falan ısmarladı falan böyle. Çok iyiydi o maç ya.
O hayatımda unutamayacağım bir
3 o tabii.
3-3'lük 3-3
andı ya.
3-3'te Quaresma kaçırdı. Adamlar kaçırdı. 4-3'ü yakaladı.
aslında 3-3'lük maçın kırılma noktası da Mitroğlu'nun ikinci yarının
Evet. Evet evet
Kaçırdı.
başında
evet.
Aynen.
kaçırdı
Aynen.
3-1'den sonraki 4-1 olacak.
kaleciden. 3-0'dan 3-0'dan
Zafer abi.
Ha 3-0'dan sonraki doğru doğru 4-0 olacak.
4-0 olacak.
Demeye çalıştığım şu.
4-0.
Yani biz Ronaldo bizi gazlamasınlar, anladın mı? Bizim bu tarz oyunculara ihtiyacımız yok yani. Yani
Ya bir lider olacak.
Abi bak, trafik kazası bile geçirdim.
Lider istemiyor musun?
Bu Lyon maçında kaleye vurdu. Bu Lacazette var ya, vurdu.
Lacazette hele hiç olmaz.
Mitrovic'e mi? Tosic'e mi?
Lacazette gelebilir diyorlar bu arada.
Aman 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 aman.
aman aman ya.
Tosic'e çarptı.
Immobile'den fark olmaz onun.
Kontrpiyede kaldı Fabri.
Ciro'dan fark olmaz.
Değil mi?
Golü yedim.
Hatırlıyorum.
İhtiyacımız yok onlara ya.
Ondan sonra ters ayakta da yakalandı. Var ya, o topun gidişi, Fabri'nin son anda tokatlayışı var ya, böyle şey ya. Sırat Köprüsü varsa iki defa geçtik. Bir daha geçirme beni.
Değil mi?
Abi lavaboya çıkayım, sen buraya geç bir ara.
Bir o bir de Dinamo Kiev. <laughs>
Tiba'ya ne ayıp yaptık?
Hayır. O adamın son sezonunda son maçta Konyaspor'la oynuyoruz. Normalde onun Atiba'nın Şenol Güneş'in onu oyuna sokması lazımdı.
Değil mi? Almamış değil mi?
Tabii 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 abi, tabii abi.
Almamıştı. Adam bir dakika bile oynatmamışlar.
Ama o Şenol'un sen seversin Şenol'u.
Şenol'un kendi egosu.
Egosu değil mi? Aynen.
Tabii tabii egosu.
Zafer Kaptan ne yaptın bize böyle ya?
Aynen, maça mı gidiyoruz? Sporla mı gidiyoruz?
Zafer Kaptan bize Ronaldo
Aynen.
Aynen.
getir.
Aynen. Bu ne ya?
Aynen abi.
Çıkarmadan iki.
Bak sıcak üstüne var ya, bak bak.
Giriyoruz maça. Evet. Beşiktaş lay lay lay. Giriyoruz arkadaşlar. Gene girdik içeri. Maç ne olacak artık? Sonucu maç sonunda söyleyeceğim zaten size. İyi, keyifli maçlar diliyoruz hepinize.
İstiklal Marşımız.
Evet. Halil ne oluyor Halil? Ne oluyor Halil? Niye başlatmıyorsun maçı Halil? İyi değil mi? Bu da nasıl?
Şu an kadro süper. Gerçekten süper. Bununla oynamalıyız.
İki maçta ne yorum yapıyorsun?
Evet. Evet abi bugün Arroyo'nun ilk maçı.
Nasıl oluyor?
İlk 11'i başladı ilk maçı.
Aynen. Geçen iyiydi değil mi?
Evet.
Ben
Evet bu maçta da aslında iyi bir transfer yapması için bir ön şeyini bekliyoruz. 2-1 biter diye düşünüyorum maç.
İnşallah. Hayırlısı.
Evet.
İlken Ronaldo.
Ronaldo.
Ya ben şey dedim, bugün konuştuk da böyle 15-20'ye biterse gelsin. Yani etki de yapar yani 15-20 milyon.
Evet. İyi bir sponsor transferi olsa Beşiktaş'ın.
Tabii ya şey düşün yani Ronaldo formasını satacağız 5 bin lira 10 bin lira de.
Evet.
Ben veririm ya 10 bin lira veririm.
Ben de veririm. Ben de 10 bin lira veririm formasını.
10 bin lira veririm formasını veririm. Senin benim gibi 10 bin liraya formasını alacak insan var.
Çok var.
Yani olabilir. 40 yaşında etki de yaratır.
Hiç fark etmez. Ronaldo her zaman Ronaldo.
Yapar aynen. Yani 45 olsa oynar yani.
Marka değeri katar.
Katar. Çocukları Beşiktaş'ta yapar.
Aynen öyle. Beşiktaş'ın yeni oyuncuların gelmesinin ön ayak olur.
Aynen. Bir şey gördüm mesela. Bir tane çocuk formasını atıyor Beşiktaşlı. Galatasaray bayrağı sallıyor.
Evet.
Yani çok böyle sosyal medya olarak da olsa üzüldüm yani.
Evet.
Böyle olmaması.
Evet. İkonik adamların gelmesi lazım buraya.
Aynı ikonik adamlar var.
Yeni Beşiktaşlar yani.
Aynen, bence Ronaldo bize etki yapar.
Kesinlikle. O paraları bulacak. Belki de daha halktan çıkması lazım o paraların.
Aynen. Yani düşün 10 bin liradan formayı satsa 100 bin tane forma satsa zaten 10 milyon lira yapar.
Çıkar. Evet. Evet.
Yani belli bir seviyeye getiriyor. Evet, baş kahraman bu arkadaşlar. Bu hakem bizi berbat etti. Serdar Azar'a sesleniyorum. Ne yap et? Bu adamı bizim maçlara verdirme. Bak bu baş kahraman bu. Bunu verdirme. Bu gelirse biz hiçbir şey yapamıyoruz. Bu bir kötü bir insan.
15 milyon değil yani. Ya bu adamın şey 6-7 milyon euro var yani. O da şey yani hani çıkacağı belli, kimi de çıkabilir şimdi. Adam oynadı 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 bize geldi. Boş çıktı yani. Demirören dönem dedi ki
Evet, taraftar insanlar niye gol atamıyoruz diyor. Çıkmıyor var. Olmaz olsun şampiyonluklar, kupa. Söyleyin Beşiktaş'tan bir büyük var. Olmaz olsun şampiyonluklar, kupalar.
şöyle 20-25 milyon falan ama 150'si 6 milyon satmaya almaya çalışıyorlar. Vermezler.
Üstünde çubuklu forma vardı. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Samsun 1-0.
Ya Trabzon'a zaten
Çeşitli
kendimiz keseceğiz.
Yok yok, güzel bir şey.
Bizde de bir şey yok.
Zaten çok sessiz.
Sağır da yok ya.
Değil mi? Yok.
Arayı zaten
Çaykur Rizespor takımında sarı kartlı oyuncu 54 numaralı formasıyla Mithat Pala.
Sen sevmiyorsun abi. Arayı sevmiyorsun. Seneye ne yapacağız ki yani?
futbolcu lazım. Yani bak bizde çok
İki tane sağ açık lazım oluyor.
Vay be.
samimi söylüyorum. Bizde Fahri bundan daha iyi futbolcu.
Mali.
Fahri.
Çok değişik, derin bir adam.
Kesinlikle daha iyi futbolcu.
Evet abi. Üçüncülükle gidiyor.
Evet.
Ne yapacaksın bu sene böyle?
Valla umarım bu sıralama kombine fiyatlarına da yansır. <laughs>
Adana'ya sesleniyoruz. Böyle %20'den fazla zam yapma. Hatta biraz da indirim yaptım. %15 çünkü aynen.
Aynen bu oyuna ve bu takıma
Aynen. Çileyi çekecek. Yani biraz şey yapsınlar değil mi? Beşiktaş'ın büyüğü dediğimiz bizim yerimize bağış yapsınlar değil mi buraya? Aynen.
kesinlikle bu takıma bu oyuna en fazla %10, 15, 20 yapmaz.
Hayır ya. Aynen. %20, 15. En fazla 60 bin falan olsun.
Maksimum.
Evet, devre arası oldu. Samsun yeniyor, biz beraberiz. Bu kadar insan üzüntülü. Biraz namus olur. Maç oynarsın da yenersin. Yani başka bir şey demek istemiyorum. Biraz namusumuz olsun. Bak insanlar nasıl bekliyorlar burada. Alper, maç ne olacak?
Al al. Ya zor kazanırız ama kazanırız. Bir tane al.
İnşallah.
Kek de al. Kek de al. Kek de al.
Kek de aldım, dur.
Tamam al.
Maç hakkında yorumlar yap.
Canım 2-0 kazanırız.
2-0 diyorsun. Sence? İyi, hadi bakalım.
1-0 olsun bizim olsun.
Aynen.
Kötü oynuyoruz ama 2-0 kazanırız.
Samsun da yeniyor. İnşallah.
Giren oyuncu 18 numara formasıyla Muhammed Duyubasic. Bravo, bravo. Ghezzal, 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 Ghezzal. Helal olsun ha. Raşit Ghezzal gibi oyuncu gelsin bize, yemin ediyorum. Bir gol attı. Samsun gol yedi. Hadi oğlum hadi. Hadi hadi. Yürü, yürü, yürü. Hadi Rafa! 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 Vur, vur. Haydi! Tam zamanı, tam zamanı. Haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Kartal, haydi Kartal, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Sen de öyle ne yapıyorsun lan öyle? Formayı çıkarın, siktirin gidin. Ole sen de, fuck off. Evet, yorgun argın bir de o kadar yokuş çıkıyoruz. Neye? Hani belki Beşiktaş'a senede 50-60 günümüzü veriyoruz. Beşiktaş bize ne yapıyor? Yani şurada otobüse karşılıyoruz takımı. Bir de gitmiş Rizespor'a yeniliyor. Yani sen düşünsene Samsun gerçekten hak ediyor Samsun. Yani üçüncü olsun. Bunlar da bu çocuk da bu futbolcular, artık bir şey söylemek istiyorum ama demek istemiyorum yani. Hakaret etmek istemiyorum. Bunlar da hepsi 15-20 gün bir ay önceden açsınlar, tamam mı? Rezil gibi antrenmanlara çıksınlar, tamam mı? Tatille yapamasınlar. Bu rezil futbolcular çünkü. Bunların hepsi rezil. Yok arasında yani şuydu buydu değil. Hepsi rezil ya. Oynamıyorlar. Hani bağırıyorum Rafa Rafa diye. Tamam mı? Hani ya oynasın ya.
Ya aslında bu maçı kurtaramayacaksa, Rize'yi kurtaramayacaksa ne olacak? Sergen'e şey diyorduk hani küçük maçların büyük futbolcusu diyorduk. Bunlarda o da yok ya. Hani böyle bir rezalet olmaz. Bilmiyorum hani artık gerçekten ya iğreniyorum. Bu takımla iğreniyorum. Tamam mı? Takımdan ya takımdaki futbolcuya iğreniyorum. Sonuna kadar Beşiktaşlıyız. Ama bu futbolcuya iğreniyorum. Hepsi rezil, rezalet ötesi. Hepsi yerin cehennemin dibine gitsinler. Evet, güzel bir video oldu. Lütfen videoyu izleyin. Güzel yorumlar yaptı bütün arkadaşlarım. Ama maçın sonu iyi olmadı. Lütfen yorumlarda belirtin. Beşiktaş nasıl buradan kurtulur? Kim gelir? Kim geldi mi? Ne yapar? Yönetim başarılı mı? Olası Özker başarılı mı? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere.